Sizlere yunusların sanıldığı kadar masum olmadığını söylesem tepkiniz ne olurdu? Çoğunuz, hadi oradan canım, bizim bildiğimiz yunuslar sevimli, insanlarla vakit geçirmeyi seven, eğitilebilir balıklar diyeceksiniz. Peki, bunların çoğunun toplum yanılgısı olduğunu söylesem? İnanmıyor musunuz? Öyleyse videoya geçelim. Başta şunu anlamakta yarar var. Yunuslar balık değil, memelidir. Yunuslar yüksek derecede zeki olan ve insanlar tarafından çok sevilen deniz memelisidir. Balinalarla aynı familyadan gelmektedirler. Daha çok tropik ve ılıman kesimlerde, kıyıya yakın ve alçak denizlerde bulunmalarına rağmen tüm dünyada görülmektedirler. Toplam kırk üç farklı türü olan yunusların otuz sekiz türü denizde, geri kalan beş tanesi ise nehirlerde yaşamaktadır. Renkleri farklılık gösterse de daha çok gri renktedirler ve sırtları vücutlarına göre daha koyu renktedir. Yunuslar da yarasalar gibi yön bulmak veya avlanmak için seslerini kullanırlar. Yüksek frekanslı sesin nesnelere ya da diğer canlılara çarpıp yansıması sonucu oluşan ekodan faydalanırlar. Boğulmalarını engellemek amacıyla yunuslar uyuduklarında beyinlerinin sadece yarısını uykuya dalar. Bu şekilde uyanık kalan yarısı sayesinde nefes alabilirler. Yunuslar su altında nefes almadan otuz dakikadan fazla kalabilmelerini sağlayan benzersiz bir solunum sistemine sahiplerdir. Yunuslar çok sosyal canlılardır ve her yunusun kendine has imzası ya da adı olarak adlandırabileceğimiz bir ıslığı vardır. Katil balina bir yunus türüdür. Yunuslar iki yüz altmış metre kadar derine dalabilirler ve su yüzeyinden altı metre kadar yukarıya zıplayabilirler. Bu zeki yaratıklar balıkçı teknelerinin ve balinaların korkuttuğu balıkların kaçış yolunu keserek onları avlarlar. Bir zamanlar etleri ve yağları için yaygın olarak avlanmışlarken günümüzde yunus avcılığı azalmış durumdadır. Yunuslar genellikle iki ile kırk arasında gruplar halinde dolaşırlar ve sayıları beş ila birkaç yüz arasında değişen sürü halinde yaşarlar. Şişe burunlu yunuslar yüksek zekaları nedeniyle karmaşık numaraları öğrenebilen ilginç deniz memelisidir. Bu kıvrak canlılar doğada saatte otuz kilometre hıza ulaşabilirler. Sıkça dakikada iki üç kez nefes almak için yüzeye çıkarlar. Şişe burunlu yunuslar sosyal gruplar halinde dolaşırlar ve ıslık ve ciyaklamalardan oluşan karmaşık bir sistemle birbirleriyle iletişim kurarlar. Şişe burunlular eko konumlandırmayı ustaca kullanarak avının izini sürer. Saniyede bin tıklama sesi çıkarabilirler. Bu sesler su altında bir objeye rastlayana kadar yol alır. Objeye çarpınca yunusa doğru geri yansır. Bu sayede yunuslar hedeflerinin yerini, büyüklüğünü ve şeklini anlayabilirler.
Yunuslar gülmezler. Yunus parklarının ve Yunus terapisi adı altında binlerce dolara pazarlanan tedavi yöntemlerinin bir numaralı sığınağı, yunusların ağız yapılarının insan beynindeki gülümseyen yüz devresini harekete geçiren tipte olmasıdır. Dolayısıyla bir yunusa bakan birisi, "Aa, ne güzel gülüyor, çok mutlu olmalı" diye düşünecektir. Ancak yunuslar en sert işkencelere de maruz kalsalar ağız yapılarını değiştiremezler ve bu sebeple neredeyse her zaman gülümsüyormuş gibi gözükürler. Dolayısıyla bu yalana kanmayınız ve unutmayın, yunuslar da vahşi hayvanlardır ve kendi doğalarında yaşamalıdırlar. Nasıl ki televizyon endüstrisi köpek balıklarını sıra dışı katiller olarak beynimize kazıdıysa, yunusları da insanların süper dostu imajıyla beynimize kazımıştır. Yunuslar denizlerin en yırtıcı türleri arasındadırlar. Bunu da hatırlayınız. Yunuslar o katil köpek balıklarıyla aynı okyanusu paylaşır. Yan yana bulunur ve birbirleriyle sıklıkla mücadele ederler. Dolayısıyla televizyonların ve sinemanın duygusal tarafınıza oynayarak satış yaptığını hatırlayınız. Esasında yunuslar da son derece saldırgan canlılardır ve o parktakiler çok sert eğitimlerden geçirilerek uysallaştırılmıştır ve genelde dar bir alana hapsolmalarından ötürü depresyona veya psikolojik bunalıma girerek ölen hayvanlardır. Doktor Amy Samuels, özgür yunus üzerinde bir araştırma yürütmüştür ve yirmi dokuzundan sadece bir tanesinin insanların aklındaki yardımsever, gülücükler saçan iyi yunus davranış modeline yakın davranışlar sergilediği görülmüştür. Geri kalan yirmi sekiz birey son derece yırtıcı ve insanların akıllarındaki kalıplara ters düşen canlılardır. Bazıları kapkaççıdır, bazıları cinsel agresif ve dişilerinin cinsel organlarını parçalayabilir. Bazılarının öfke problemi bulunur ve arzuladıkları gerçekleşmediğinde çok ciddi saldırılar yapabilir. Yaklaşık on dört yunus ise cinsel olarak yanlış yönlendirilmiş davranışlar sergilemektedir. Evet, yunuslar çok zeki hayvanlardır. Gemilerin önünde mutlu mesut yüzer gibi gözükmektedirler. Ancak vahşi hayatta köpek balıkları gibi yunusların arasında da kalmak istemezsiniz. Yunuslar şişe benzeri burunlarıyla saatte onlarca kilometre hızlarıyla avlarına saldırabilirler. Sivri ve keskin dişleriyle onları parçalarlar ve çoğu zaman leşlere bile cinsel saldırıda bulunabilirler. Yunuslar dişlerine toplu tecavüz edebilirler. Özellikle şişe burunlu yunusların iki veya üç kişilik grupları esnasında çiftleşmeye isteksiz olan dişiyi zorla cinsel ilişkiye dahil ederler. Dişinin kaçmasına engel olmak için kafalarıyla kuyruklarına ona sert darbeler vururlar. Agresif çığlıklar atarlar. Ola ki dişi erkek çetesinden kurtulursa onu yakalayana kadar kovalamayı sürdürürler.
Yunuslar insanlara da tecavüz edebilirler. Birçok seferler terapi amacıyla yunusların yanında yüzdürülen insanlar yunuslar tarafından tecavüz girişimine uğramışlardır. Ne var ki bu terapiler eğitmen eşliğinde yapıldığından yunuslar hızla uzaklaştırılarak bu girişimler önlenebilmiştir. Yunusların penisleri bir el gibi görev görebilir ve cisimleri tutmak için kullanılabilir. Bu da evrimsel süreçte de yunusların cinsel aktivitelerini daha sert ve daha kolay gerçekleştirebilmesini sağlamak için özelleştiklerini göstermektedir. Yunuslar diğer türlerin yavrularını ve bebekliklerini sıklıkla öldürürler. İskoçya'da yunusların ufak bir domuz balığı yavrusunu, ki normalde yunusların avı değildir, yeme amaçlı olmaksızın öldürdüğü keşfedilmiştir. Öncelikle kimse bu iddiaya inanmamış, ancak sonrasında başka bir domuz balığının yunuslar tarafından öldürülmesi kameraya kaydedilmiş ve iddia doğrulanmıştır. Ayrıca sadece tek bir araştırmada yunuslar tarafından öldürülen yüz farklı domuz balığı yavrusu tespit edilmiştir. Bu ölümlerin sebebini yunusların az sonra görebileceğiniz gibi kendi yavruları ile domuz balıklarının yavrularını karıştırmaları olduğu düşünülmektedir. Yunuslar kendi yavrularını da öldürürler. Özellikle de erkekler için bu cinayetler sıradan olaylardır. Araştırmalar kimi zaman beş yetişkin erkek şişe burunlu yunusun bir araya gelerek yavru bir şişe burunlu yunusu öldürdüğünü net bir şekilde göstermiştir. Üstelik bu yavru cinayetin sırrı da çözülmüştür. Erkekler yavruları öldürürler çünkü yavrusu ölen dişiler çok kısa sürede cinsel olarak aktif hale gelirler ve böylece erkeklerle çiftleşirler. Yunuslar çok az uyurlar. Araştırmacılar hiçbir mental aktivite kaybolmaksızın yunusların beş gün aralıksız olarak uykusuz kalabileceğini göstermektedir. Üstelik yunuslarda uyku borcu olarak bilinen olgunun da çok zayıf bir ihtiyaç olduğu keşfedilmiştir. Yani bir uykusuzluk periyodundan sonra yunusların daha fazla uyuyarak bu arayı kapatması gerekmez. Bu, aba-, bu adaptasyonun da üreme şansını arttırıcı bir evrimsel süreci olduğu düşünülmektedir. Yunuslar doymak bilmez avcılardır. Dışarından göründüğü ve gösterilmeye çalışıldığı gibi sevimli ve oyuncu otçullar falan değildirler. Sıradan bir etçil avcıdırlar ve besin zincirinin oldukça üst basamaklarındadırlar. Gruplar halinde avlanırlar ve çok zekice stratejilerle avlarını neredeyse asla kaçırmazlar. Katil balina dediğimiz canlı bir yunustur. Belki de yunusların melekliğine leke koymamak adına yapılan bu kelime oyunu, onlar hakkındaki imajı korumak için neler yapabileceğinin güzel bir göstergesidir. Balinalar da sevimlidir. Ancak gerektiğinde katil olabilirler. Yunuslarsa asla. Hoş, katil balinalar olarak bilinen yunusların da isimleri kadar katil değildirler. Bu insanın bir yakıştırmasıdır. Ancak bu canlının bir yunus olduğunu hatırlayınız.
Dolayısıyla elbette tüm hayvanları sevin ve onları koruyun. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak onları oldukları gibi kendi doğalarıyla, kendi yapılarıyla sevin. Daha fazla bu tarz araştırma videolarının devamını isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.